Yok o onu çekmiş de önceden de sonradan bu bunu çekmiş. Ulan çekme var, çekme var. Şimdi Rodriguez'le Sara'nın pozisyonunu söylüyorum. Sara da çekiyor. Fakat bir tanesi öyle bir çekiyor ki
Şalay.
Salay Salay.
şey Salah ile e, Rodriguez'in pozisyonu.
Şalay.
Şimdi şöyle çekme var. Bir de böyle çekme var.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam mı?
Masada kaldı.
Yani ikisi farklı çekme. O yüzden ya işte hakemler yine başladı. Galatasaray penaltıyla başladı. Kardeşim Galatasaray penaltı kazanacak da vermeyecek, vermesin mi hakem yani?
Sezon penaltıyla açıldı yalnız.
E vermesin mi? Penaltı pozisyon. Orada kızması gerekenler kime kızacaksın? Orada hakeme kızmayacaksın. Zaten V A R verdi penaltıyı bu arada. Hakeme kızmayacaksın. Rodriguez'e kızacaksın kardeşim. Top sana gelmiyor. Topla bir alakan yok. Pozisyona senin adamın vurmayacak. Yani Salah'ı vurmayacak o topa. Adam oyunun pozisyonu içerisinde biliyorsun topu kestiler, ön direğe gitti top.
Değil değil evet yani arkada çok Şalay.
E, topun indiği yerde yoksun. Sen ne diye bu dövüşün içerisine saçma sapan bir şekilde giriyorsun yani? Anladın mı? Hakeme kızacağına orada e, Rodriguez'e kızacaksın. Pozisyon yüzde yüz penaltı. İlk pozisyondan bahsediyorum.
İkincisi. Bak ikincisi.
İkincisi yüzde iki yüz penaltı.
İkincisi.
Yüzde iki yüz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kim yaptı? Ab Abena mı yaptı o pozisyonu değil mi? Yoksa evet Abena yaptı değil mi pozisyon penaltıyı? Abi böyle bir hareket var mı? Ya biz bunu halı sahada yapmayız ya. Hani antrenmanda yapar ya çocuklar şöyle.
Ha.
Aha.
Ha.
O, ya Allah! Balerin misin oğlum sen? Hayırdır?
Yani doğru söylüyor.
Ne yapıyor? Ya ben bir şey söyleyeyim. Oyuncu direkt kadro dışı bırakırım ha.
Gitti tak diye arkadan vurdu.
Ya öyle bir hareket mi var ya?
Ee,
E şimdi bak zaten tartışacak çok fazla hakem kararı. İki tane penaltı var. İkisi de doğru mu kardeşim?
evet.
Bana sorarsan iki penaltı da yüzde yüz doğru karar. E, kalecinin kırmızı kart pozisyonu kimse sarı kart diyen olabilir mi ona?
Bir de kırmızı kart pozisyonu var.
Pozisyon gol olmayacaktı diyen olur mu? Ceza sahası dışında topa kaleci elle değerse pozisyon olmasına gerek yok arkadaşlar.
Evet. Futbola giriş yüz bir gibi.
Ha bak şeye gerek yok. Ee, pozisyon olmasına gerek yok. Son adam olmasına falan gerek yok. Elinden dokunduğun anda kardeşim oralarda bu kırmızı karttan cezalandırır. Hakemin gözü önünde oldu kardeşim. Hakem ilk başta diyor ki ya diyor işte şöyle yaptın falan filan yaptı önce biliyorsun.
İdare etmeye çalışıyor pozisyonu.
Önce pozisyon oyuncuları ikna etmeye çalışıyor.
Vücuttan geldi demeye çalışıyordu sanki.
Tamam vücuttan geldi. Tamam top vücuttan geldi. Çarptı geldi ama hop baba yani o kadar da itiraz bile etmedi.
Evet, uzatıyor.
Biliyorsun önce bir yalandan böyle bir şeyler söyler gibi oldu ama pozisyon çok net. Kırmızı.